Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben biraz hastayım, sesimden de belli zaten. Bugün bu paleti anlatacağım size arkadaşlar. Bu palet nedir biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. I Love Revolution Turkish Delight arkadaşlar. Bu paletin ismi Turkish Delight. Turkish Delight olduğunu isminin sonradan öğrendim. Ama çok beğendim bu paleti. Bence çok değişik. Hani eğlenceli, genç. Genç renklere sahip. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Dış dizaynı da hani tatlı bence. Güzel, sevimli. Genel olarak bu paleti beğendim ya. Hani hoş. Şimdi sizinle yakından da daha yakından inceleyelim istiyorum arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Kanalımızı destekleyelim. Arkadaşlar ürünün şöyle bir aynası var. Gayet güzel. Onu söyleyebilirim. Şimdi renklerine yakından bakalım istiyorum. Renkleri bu şekilde arkadaşlar. Bakar mısınız tatlılığa? Hani hep böyle isimleri de Türk sembolleri yani popüler şeyleri falan var. Mesela baklava rengi, nar, Osmanlı işte yemeklerinde nar çok kullanılırmış ya. Öyle. Fıstık, Antep fıstığı, bergamot, çaya biz katarız. Çay önemli. Çay rengi, mint var. Şeker, gül, pazar, Mısır içerisinden galiba esinlenmiş. Çay rengi var. Çay rengiyle alakası olmasa da işte esanslar var. Dates, Delight, Gummy, limon. İsimleri tatlı, renkleri de tatlı. Özellikle şu yeşiller beni cezbetti. Böyle yeşil renkli bir paletim olsun istiyordum. Hani eğlenceli pembelerle bütünleşmiş. Ben çok severim yeşil pembe birlikteliğini. Her türlü mesela şunla şu çok uyumludur. Şunla şu çok uyumludur. Böyle eğlenceli renkler. Şimdi arkadaşlar bakın 1, 2, 3 tane, hatta 4 mü desek. Şimdi yapılarına detaylı bakacağız. Ben de sizinle inceleyeceğim. Farkındaysanız pek kullanmadım. Sadece şu glitter'dan kullandım biraz. Evet. Ama bu ve bunun yapısı sanki daha farklı. Bakalım. Bu bayağı glitter arkadaşlar. Yani bayağı bayağı bu glitter. Onu söyleyebilirim. Aa, bu da glitter. Aynısı arkadaşlar. Bununla çok benzer ama sanki bununki birazcık daha ince mi öğütülmüş diyecektim ki. Hayır, bu da aynı. Yani evet. Aynı aynı. Bu da glitter. Bu değil ama. Bu daha ıslak formda gibi görünen.
Bu böyle arkadaşlar. Şuna şu zaten çok benziyor. Şu iki rengin ya bilmiyorum. Mesela bunun üstüne şöyle glitter'la şey yapsak, ekstra etki katmak için mi, ışıltı katmak için mi iki rengi çok benzer koymuşlar bilmiyorum ama bu iki renk bana çok benzer geldi. Şu çok soğuk güzel bir kahve, saten görünümlü. Fragrant şöyle bir renk arkadaşlar. Fragrant. Her renge bakacağız. Bergamot'a bakıyorum. Bergamot da böyle bir renk. Çok doğal yeşiller var burada. Onu söyleyebilirim. Bergamot'un rengi böyle. Ben bunları kullandım, şu yeşilleri tırnaklarımda. Bakın bu da fıstık rengi. Böyle hep böyle parıltılı, ışıltılı kullanmışlar. Bence daha güzel. Ben sedefli seviyorum. Bu renk zaten en çok beni cezbeden renkti. Şu renk çok sıradan. Şunla şu çok basic, bu da. Ama onların da olması gayet güzel. Bakın bu bayağı beyaz bir baz gibi. Beyaz da değil, bej bir baz. Bej bir baz gibi söyleyebiliriz. Delight Glitter. Bu Delight bayağı sert bir glitter ama biraz kullanmadığım için olabilir. Bakın bayağı geldi şu anda. Uhu. Uhu. Ya pembe glitter'ı çok sevemiyorum, bilmiyorum. Pek kullanamıyorum. Zaten bunu da bununla bununla kullanmak için koymuşlar. Böyle arkadaşlar glitter'da. Bu nar rengine geçelim. Yanılmıyorsam nar rengi. Şöyle. Çok güzel. Hoş bir pembe. Bunu göstermiştim. Candy'ye bakalım. Candy çok yumuşak bu arada. Şöyle bakın, pütürlü olabiliyor. Yani çok üst düzey şey yok. Üst düzey bir far değil biliyorsunuz zaten. Revolution evet. Ama gayet güzel, işimizi görüyor. Mint'e bakalım. Ya bunun mintle ne alakası var bilmiyorum ama şöyle bir renk arkadaşlar. Soğuk bir yeşil şu. Çok yüksek bir pigmentasyonu yok. Ama arttırılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Limon glitter. Böyle. Yani ben glitterları böyle tek kullanmayı seviyorum. Bazen sadece birkaç tane üste üste şöyle konduruyorum. Zaten yapışkan göz kapağına, yani yapışkan değil de nemli göz kapağına yapışıyor. Gummy de seveceğiniz bir renk. Bakın arkadaşlar, tozutabiliyor. Dikkatli olun.
Mesela Revolution'un Pro serisinden daha düşük bir kalite olduğunu söyleyebilirim bu farların. Bence öyle ama rengi bayağı iyi, bayağı güçlü. Bir de şuna bakalım, Roses. Tabii ben biraz fazla bastırıyorum rengi fazla almak için. Bakın şu renklerin güzelliğini görüyor musunuz? Şurada açık toz pembe kendi var. Burası çok iyi. Çok güzel kombinleniyor yeşillerle. O yüzden de gayet güzel. Ya bu nasıl bir far biliyor musunuz? Bunu çok profesyoneller ya da şey kullanabilir. Tamamen acemiler. Tek renk tek renk kullanabilir. Ya da profesyoneller rengi editoryal makyajlarda işte vurgulamak için kullanabilir. Ama tabii onların seçimleri daha pahalı oluyor genelde. Ya birazcık nasıl desem sanatçı ruhlu insanlara özel. <coughs> Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Ama yani gördüğünüz gibi çok eğlenceli. Artistik bir palet bence bu. Gayet güzel. Ben özellikle bu renkleri karıştırarak değil de evet bu da gayet güzel bir gold rengi. Tea rengine bakalım. Tea rengi de mesela enteresan bir kahve. Camel kahvesi gibi böyle. Gayet güzel. Renklerini çok başarılı buldum. Daha koyu bir renk olabilir miydi? Birkaç tane olabilirdi açıkçası. Mesela şu seriyi daha koyu bir renk yapabilirlerdi. O zaman daha böyle tamamlayıcı olurdu. Ama burada işlenmiş bir tema var. Tabi Turkish Delight dediğinde bir Türk teması vurgulayacaksan aslında bu daha çok Osmanlı teması olmuş. Türk teması vurgulayacaksan özellikle kırmızı ağırlıklı tonlara yer vermek gerekirdi diye düşünüyorum. Birkaç tane kırmızı, daha koyu renkler gibi gibi. Hatta mavi de aynı zamanda. Ama ona rağmen ben bu Osmanlı böyle renkleriyle oluşan parlak, mat, simli kombinasyon farını, bu far paletini oldukça beğendim. Size tavsiye ediyorum, alabilirsiniz. Makyaja yeni başlayanlar, özellikle tek ton far sürenler bu ürünü alabilir arkadaşlar. Evet, bu inceleme de bu kadardı. Bir de şu gül suyuna bakalım. O da sevdiğim renklerden. Şuraya bayılıyorum, şu üçlü renge. O da böyle arkadaşlar, bakın. Sedefli açık bir pembe. Highlighter olarak da kullanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Aa, buna bakmadık. Ona da bakalım. Highlighter demişken. Bu da highlighter kategorisinden. Onun daha şeyi ten rengine yakın versiyonu. Somon, daha somonda. Bu daha pembede. Evet arkadaşlar, bu şekilde renkler. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala desteğinizi gösterebilirseniz çok sevinirim. Bu tarz videolar devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.